Sayın konuklar, bu yıl ilk kez konulan Kültür Bakanlığı Büyük Ödülünü Sayın Yaşar Nabi Nayır'a verilmesi için düzenlenen bu törene hoş geldiniz. Kısa zamanda gelişeceğine ve tamamlanacağına inandığımız Atatürk Kitaplığı ve Atatürk Belgeliği'nin de bu tarihsel yapıda bu vesileyle bugün açılması duyduğumuz kıvancı artırmaktadır. Kültür Bakanlığı toplumun kültür yaşamındaki etkinlikleri yoğunlaştırmak ve yaygınlaştırmak, yaratıcı üretimi değerlendirmek ve desteklemek amacıyla ödüller koymaktadır. Büyük ödül yılda bir kez verilecektir. Sanat ve düşün alanlarında ortaya koyduğu üstün nitelikli yapıtları ve çalışmalarıyla kültürümüzü yurt düzeyinde tanıtan, kültür yaşamımıza katkıda bulunan etkinlikleriyle insanımızın beceri, beğeni ve yaratıcı gücünü sergileyen kişi, topluluk ya da kuruluşa verilmek üzere düzenlenmiştir Kültür Büyük Ödülü. Kültür Yüksek Kurulu Büyük Ödülün Sayın Yaşar Nabi Nayır'a verilmesini kararlaştırmıştır. Kültür siyasetimizin ereği Türk insanıdır. Bu kendisiyle doğa, öteki insanlar, toplum ve çevresi arasındaki her türlü sorunu çözmek için çalışan, toplumuna yabancılaşmamış, edilgin ve uydu olmayan, barışçı ve hoşgörülü, başkalarının düşünce ve inançlarına saygılı, haklarının, görevlerinin ve sorumluluklarının bilincinde olan, kendini sürekli olarak yenileyebilen ve üretici olan, geçmişten bugünü kavramak ve geleceği yaratmak için yararlanmasını bilen, kendi mutluluğunu toplumun ve giderek tüm insanın mutluluğunda bulan, onu arayan Türk insanıdır. Kültür siyasetimizin amacı ise bu insanın içinde yetişeceği doğal çevresiyle, öteki insanlarla ve toplumuyla çelişkilerini çözmeye yönelik olan çabalara açık bir toplumu geliştirmek ve Türk toplumunu kültürel çeşitlilik içerisinde bütünleştirecek koşulları hazırlamaktır.
Ne diyebilirim? Minnetimi ancak söylemekle, birkaç söz söylemekle ileri götürün. Gerçekten hazır gelmişken Ankara'ya bir de check-up yaptırdım ve hiçbir hastalık olmadığını söylediler. Fakat şimdi dinlerken bu konuşmayı kalbim öylesine arttı ki yani bir an kalpten gideceğim diye korktum vallahi. O kadar, bu kadar şeyle ne minnet ne şeyi ne söyleyebilirim? Eğer soracak bir şeyiniz varsa lütfen siz söyleyin. Çünkü ben artık bu yerde, burada, bu kürsüde kendi kendimi toplayıp size toplu bir konuşma yapmak imkanımı, böyle bir şey.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bu akşamki konuğumuz Sayın Yaşar Nabi Nayır. Hepimizin bildiği gibi Türk Edebiyatı'nın tanıtılmasında ve edebiyat sever kuşakların yetiştirilmesinde Varlık Dergisi'nin büyük ölçüde etkisi olmuştur. Şimdi de Varlık Dergisi'nin sahibi ve yöneticisi Yaşar Nabi Nayır'a ilk sorumuzu yöneltelim. Sayın Yaşar Nabi Nayır, bize kısaca özgeçmişinizi anlatır mısınız?
Evet efendim.
Dilerseniz bu özgeçmişiniz içinde artık 46. yılını doldurmuş Varlık Dergisi'nin de ilk kuruluş yıllarının öyküsünü de dileyelim sizden.
Yaşam öykümü anlatabilmek için biraz uzunca ele almak lazım. Çünkü çok değişik şeyler, dönemler geçirmiştir hayatım. Şimdi doğuşum 1908 Üsküp'te.
Üsküp'te o sırada işte aşağı yukarı biraz sonra Balkan Harbi geliyor. Ve biz annemle Selanik'te bulunuyoruz o zaman. Ben galiba 4 yahut 5 yaşındayım. Ancak Selanik'e bir yakın akrabamızın nikahı, evlenmesi dolayısıyla Selanik'te bulunuyorduk. İşte tam o sırada şey çıktı, Balkan Savaşı çıktı ve Yunanlılar girdiler Selanik'e. O esnada Üsküp'e de Yugoslavlar girmişti, Sırplar girmişti. Orada bir süre kalmak zorunda kaldık. O zamandan daha bir savaşın dehşetini öğrenmiş oluyordum. O kadar küçük bir yaşta. Sonra birçok defalar daha gidip gelmemiz lazım. Çünkü Selanik'ten İstanbul'a kesilmişti. Üsküp'e de şey kesilmişti alakaları. Savaş devam ediyordu. Yunanlılarla Sırplar birbirlerine giriyordu. Bulgarlarla Sırplar birbirine giriyordu. Fetih hususunda ve biz de ne yapacağımızı şaşırıyorduk. O bir süre sonra biraz düzelir gibi oldu ve biz İstanbul'a gittik. İstanbul'da uzunca bir zaman İstanbul'da kaldık. Osman Gazi Kadıköy'ünde diye bir okul vardı. Ben o okula gidiyordum. O okulda bir süre devam ettik. Fakat sonra 1918'de şey bitti. Savaş bitmişti. İkinci yani savaş başı, Balkan Savaşı değil de asıl Birinci Dünya Savaşı bitmişti.
Dünya Savaşı başladı. Evet.
O esnada Fransızlar işgal etmişti bizim okulumuzu ve ben yalnız kalmıştım. Ve hatta karşımızda bir Ermeni okulu vardı. Bir müddet ben o Ermeni okulunda da gittim ama hiçbir istifadem olmuyordu. Çünkü ben bilmiyordum tabii Ermenice hiçbir şey. Onlar da ancak Fransızca veya Türkçe derslerinde biraz şey yapıyordu veya beden terbiyesi yaptırıyorlardı. Baktılar ki annem, babam yoktu tabii, babam ölmüştü. Bakın onu söylemeyi unuttum. Babam 1924'te öldü. <clears throat> İşte o İstanbul'daki sürem bir hayli şeyler geçirdi. Kapalıydı bütün hudutlar. Ve biraz güçlükler çektik. Çünkü bizim geçimimiz Yugoslavya'daki, şimdiki adıyla Yugoslavya, o zamanki Türkiye'ydi. Oradaki çiftliklerimiz vardı ve onlardan geçiniyorduk. İşte açılınca yollar derhal Üsküp'e gittik. Orada işte biraz bir şeyler elde ettik. Tekrar gene İstanbul'a geldik. Fakat bu defa yollar kapanmıştı. Yine Bulgarlarla Sırplar ve Romenler birbirlerine girdikleri için biz bir vapurla şeye gitmek mecburiyetinde kaldık. Köstence'ye. Köstence'de dayım o zaman oturuyordu. Kaçmıştı Balkan Harbi patlayınca. Oradan bir yol bularak tekrar Üsküp'e geldik. Tekrar gene oradan çıktık. Bu defa Bulgarlar geldi. Bulgarlarla güçlükler çıktı ve Sofya'dan geçerek uzunca bir şeyde İstanbul'a yeniden geldik. İstanbul'da gene uzun bir süre kaldıktan sonra tekrar açıldığı zaman yollar biz tekrar <laughs> Sırp şeyine geldik. Ve bu sefer 5-6 sene orada oturduk. Tam o sırada bir Fransız okulu açıldı Üsküp'te. Bir Fransız, Sırp Fransız dedilerse de Fransızdı, yalnız Fransızcaydı. Oraya gittim ve çok memnun oldum. İlk defa olarak gerçek bir okulla karşı karşıyaydım. Fransızlar. Daha evvelce bu okul müdürü bu şeyin, okulun Selanik'te asker olarak bulunmuş Fransız ordusunda. Ondan sonra gelmiş, yerleşmiş, buraya gelmiş ve ben de girdim. Çok memnun oldum yani. Hem kısa bir zamanda ben öğrendim Fransızcayı ve 3 seneme oldu öyle bir şey, atlaya atlaya sınıfları geldim ve o sırada Fransa'dan bir şey gelmişti. Bir temyiz şeyleri, diploma vermek için. Benim daha bir sene okumam lazımdı diplomayı alabilmek için. Fakat dediler ki bu çocuk zekidir, girsin o da, belki kazanır. Girdim ve kazandım. Ve bana da diploma verdiler. Hala durur o diploma ve Fransa'dan gelmiş bir diplomadır. İlkokul diploması. <clears throat> Ondan sonra tekrar bir müddet orada kaldıktan sonra İstanbul'a geldik ve bu İstanbul sonuncu şeyi oldu. <clears throat> İstanbul'a gidişim. Tabii ondan sonra birçok davetlere gittim.
Evet.
Üsküp'e. <clears throat> Ama hayır, artık orada alakalar kestik ama gene de aramız büsbütün kesilmemişti.
Ama yerleşik olmak bitti artık orada. Evet.
Çünkü babamdan kalma dayı, amcalarımın müşterek olduğu bir evler satılıyordu. Oradan biraz para geliyordu, bilmem ne yapıyordu. Yani o kadar karışık bir şey devam etti ki nihayet sonunda Üsküp'e diyorum, İstanbul'a geldik ve artık bu defa sonuncu oldu. İstanbul'da Osman Gazi Okulu'na yerleştim, geldim. O ilkokulu tamamen orada okudum tekrar. <clears throat> Ve ondan sonra o İstanbul işgal edildi. İstanbul işgal edildi. O sırada gene biz orada İstanbul'da bulunuyorduk. <clears throat> Başka ne diyeyim? Ondan sonraki hayatım İstanbul'a gelip Galatasaray Lisesi'ne girişim oldu.
Galatasaray, evet.
Ve bir imtihan yaptılar. Fransızca bilhassa Galatasaray'da önemliydi onun için. İmtihanlar bir Türkçeden bir de Fransızcadan imtihana girdim. İkisinden de başarı kazandım ve 7. sınıfa girdim.
Varlık Dergisi'nin kuruluş yıllarına gelelim.
Varlık Dergisi 1933'te Ankara'da kuruldu ilk önce. Orada mümkün olan Ankara'nın yazarların hepsi en iyileri, şairleri başka bir önemli dergi olmadığı için Varlığa dört elle sarıldılar. Gerçekten büyük şairler çıktı karşıma ve onları büyük bir sevinçle dergime birer birer tanıttım hepsini. Sonra bir müddet sonra o İstanbul'a nakletmek mecburiyeti oldu. Ankara'dan İstanbul'a gittik ve İstanbul'da devam ettim Varlık.
Peki.
Ve bu arada da tabii bir de şey ilave edildi. Yani yeni bir büroda kitap yayını da. Çünkü bir iki kitap yayınlanmıştı Ankara'daki şeylerim sırasında, dergi yönettiğim sıralarda, ama asıl kitap yayınına İstanbul'da başladım ve o gün bugündür o devam ediyorum o yönteme.
Kurucular arasında iki kişi daha vardı sanırsam. Nahit Sırrı Örik ve Sabri Esat Siyavuşgil.
Efendim Sabri Esat'la Nahit Sırrı Örik, tabii Örik, başlangıçta bana yardım edeceklerini söylediler.
Evet.
Fakat kısa bir süre sonra ikisi de ellerini çektiler ve biraz umdukları ilgiyi görmedikleri için o zamandaki büyüklerden ben yalnız kaldım. Tek başıma devam ettirdim. Ama gene de yazar arkadaşlarım, şair arkadaşlarım beni kollamakta devam ettiler. O sayede Ankara'daki dönemi başarıyla geçirdik ve sonra İstanbul'a geldik.
Bugünün gelişmişine geldiniz. Peki Uluslararası Yazarlar Birliği PEN Kulüp Başkanısınız. Dolayısıyla birçok uluslararası kongrede bulundunuz. Türk edebiyatı gereğince dışarıda tanınıyor mu?
Maalesef buna evet diyemeyeceğim. Biz nasıl Yugoslav edebiyatını, Roman edebiyatını, Bulgar edebiyatını bilemiyorsak, bilmiyorsak, tabii onlar da bizi bilmiyorlar. Yani ancak pek önemli bir iki şairin bir iki yazısı belki tercüme edilmiştir ama bu biliyor sayılmaz. Yani Türk edebiyatını yabancı bildiğimiz, hatta Fransa'ya, İngiltere'ye dahi gitsek gene aynı şeyle karşılaşacağız. Türk edebiyatı çok az tanınıyor dünyada.
Geçmişten bir soru. Edebiyat ortamına 7 Meşale ile atıldınız. Daha geçen yıl 7 Meşale akımının 50. yılı kutlandı. Özel bir sayıda yayınladınız. 7 Meşale ne amaçla edebiyat ortamına girmişti?
Bir amacımız yoktu. Tesadüfen Servet-i Fünun dergisi bize yer verdi, şiirlerimizi yayınladı, öykülerimizi yayınladı ve Halit Fahri o zaman şeydi.
Evet.
Evet, o başında duruyordu. Ve o sayede biz de memnunduk. Yani bir karşılığında bir şey bulmasak da, yani hiç bedava versek de yazılarımızı, başka bir merci yoktu.
Evet.
O dolayısıyla Seve seve yazdık. Orada tanıştık. Birer birer toplandık. 4-5 arkadaş bir araya geldik. Ve bu suretle de bu ad alındı. Ama evet, Yedi Meşale adı çıktı.
Yedi Meşale. Evet, yedi arkadaş.
Fakat kısa bir zaman sürmüştür bu. Fakat adı kaldı. Uzun zaman adı kaldığı halde çok kısa bir süredir o devam.
Adı evet. Yani edebiyat tarihinde
Ondan sonra işte dediğim gibi Ankara'ya gittik, dağıldık. Tekrar İstanbul'a geldik, tekrar dağıldık falan. Bugün böyle bir dönemle başladı.
şimdi bizim de merak ettiğimiz bir sorunun cevabı var. 46 yıldır sürüyor Varlık Dergisi. Bunun bir özelliği olması lazım. Yahut bir sırrı diyelim alışılmış deyimiyle Yaşar Bey. Onu öğrenelim. 46 yıl bir dergiyi Türkiye'de sürdürmek çok zor bir şey. Bir ilkelerin toplamıyla ancak mümkün olur.
Efendim bunu bilmem, biraz üzerinde durmam. Kolayca bir elime aldığım bir işi hemen atmamak şeyindeyim. Onun için zannederim ki bu yüzden bu sabrım ve dayanmam sayesinde yürümüştür. Gerek dergi gerekse yayınlar. Belki çok büyük bir önemli bir şey olmadı ama hiç olmazsa arkası kesilmedi. Hiçbir zaman bir tek sayısı atlamadı.
Evet, aksamamıştır hiç.
Devam etti, devam etti. Yayınlar içinde de gerçekten önemli yazılar çıkmıştır kitap haline. Gerek çeviri olarak gerekse Türk Edebiyatı'ndan önemli kitaplar yayınlandı.
Yaşar Bey, Ekseni Varlık Dergisi yaptık, Yedi Meşale yaptık ama sizin bir de şairliğiniz var, denemeciliğiniz var.
Onun hakkında benim söyleyecek bir sözüm yok. Ama yazdım. Deneme üzerinde de, öykü üzerinde de, şiir üzerinde de çalışmalarım oldu. Ama benden çok daha benim bir öykümle Sait Faik'in öyküsü bir tutmadım hiçbir zaman. Sait Faik bambaşka bir şeydi. Onun gibi başka şairler ve benden çok üstün olanları Daima, hiçbir zaman kıskanmadan, hiçbir zaman küçümsemeden,
Aksine dergiyle onları daha büyük okur kitlelerine ulaştırarak, yığınına ulaştırarak tabii öyle bir işlev yüklendiniz.
tıpkı benim, evet, onları yaşatmak,
Çok teşekkür ederiz Sayın Yaşar Nabi Nayır. Sayın izleyiciler, bir başka programda yeni bir edebiyatçıyla buluşmak umuduyla iyi akşamlar dileriz.